Önce birkaç damla yaş gözlerimden süzüldü. İnanmadım, yıkıldım.
Ya Mesut.
Efendim bir tanem.
Ya bir şey olacak da mutluluğumuz bozulacak diye çok korkuyorum.
Canım benim. Nereden çıktı şimdi bu? Bak ben seni seviyorum. Sen beni seviyorsun. Daha ne isteyelim şu hayattan? Yoksa mutsuz musun?
Ya hayır hayır değilim tabii ki. Ama ya ne bileyim böyle içimde kötü bir his var.
Bugün seni az mı sevdim yoksa? Ha? Ondan mı öyle kötü hissediyorsun?
Ya hayır. İşte benim kuruntum, boş ver.
Birden bütün davranışların tamamlıyordun beni. Aynıydı her şey.
Ee, daha daha nasılsınız?
En büyük destek.
Boş boş konuşma oğlum. Arkadaş hatırına buradayım. Havalara girme.
Yok ne havası canım, ben şey için şey ettim.
Ne?
Şey...
Ne geveliyorsun ağzında?
Aklımdan geçti birden.